Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ayfer Özdemir'le Astroloji ve Yaşam Fısıltısı'na hoş geldiniz diyorum. Bir nasıl bir süreçten geçiyoruz değerlendireceğiz sevgili ikizler ve beraberinde ay tutulmasını da konuşacağız. Tabii şu an Şubat ayından geçiyoruz. Ben diyebilirim ki Şubat ayı için en azından Şubat ayının böyle 20'leri civarında belki de uzun süreden beri emek verdiğiniz durumlar, işler, planlar daha bir verimli duruma gelecek gibi gözüküyor. Sanki böyle sosyal statünüzle alakalı önemli değişmeler, gelişmeler olabilir. Böyle bir de ebeveynlerle alakalı, otorite birimleriyle alakalı, devlet kapısıyla alakalı, kadınlarla alakalı, işte eşlerle alakalı belki de önemli sınamaları da beraberinde getiriyor. Bu konuda birazcık daha dikkat etmek gerekiyor. Tabii özellikle çünkü burada bu tutulmayı sadece değerlendirmiyoruz. Tutulmayla beraber nasıl bir süreçten geçtiğimizi de değerlendiriyoruz. Özellikle 10 Mart sonrasında hayatınızla ilgili böyle gerçekleşmek istediğiniz, gerçekleştirmek istediğiniz neler varsa bunlara biraz daha ağırlık vermeye başlıyorsunuz. Yeni ortamlara giriyorsunuz, yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklara başlıyorsunuz ve bunlar size böyle hem bir çevre genişliği hem de hayallerin peşinden gitmenin güzel bir doyumunu da verecek gibi gözüküyor özellikle. Şimdi tabii tutulma dedik, tutulmaya değineceğiz ama özellikle sizin adınıza, finans adına, kariyer adına böyle 17 Mart'la 5 Nisan arasındaki tarih aralığı sizin için biraz daha avantajlı gözüküyor. Ama sağlığınız için de 22 Mart'la 30 Nisan arasına birazcık böyle dikkat etmek gerekiyor. Birazcık yorulabilirsiniz. Kendinizi ihmal etme boşluğunda bulunabilirsiniz. Bu konular birazcık sizin için hassas olacaktır. Bunlara da dikkat edelim lütfen. Şimdi 25 Mart 2024 tarihinde 5 derece Terazi burcuna bir ay tutulması gerçekleşecek. Bu ay tutulması aynı zamanda bir dolunay. Dolunaya ay düğümleri eşlik ettiği için tutulma diyoruz buna. Ve tabii ki sizin için 5. evi tetikliyor. Öncelikle bu tutulmanın biraz daha iyimser etkilere sahip olduğunu belirtmem lazım. Ve bu tutulma aslında birazcık daha sizin kıymet vermeyen insanların hayatınıza yer alıp böyle size kıymet vermeyen, beklediğiniz değeri göremediğiniz insanları biraz daha böyle hayatınızdan uzak tutma isteğiniz baskınlaşacaktır ve bu konuda da somut adımlar atabilirsiniz. Ama öte yandan da böyle kıymetli arkadaşlarınızla beraber güzel vakitler geçirebileceğiniz, hayatınıza yeni bir yeteneği, içinizdeki yeni bir yaratıcılığı beslemek üzere alan açacağınız, buraya vakit ayıracağınız zamanlara da işaret ediyor. Tabii ki şöyle bir durum var. Birazcık aşk hayatımızla alakalı, ikili ilişkilerimizle alakalı böyle sen ben ikilemlerinde kalabiliriz. Sanki böyle biraz daha orada dengeyi korumaya çalışan taraf siz olacakmışsınız gibi, tarafsız kalmaya çalışan kişi siz olacakmışsınız gibi gözüküyor.
Ama tabii ki hayatımızla ilgili aşk hayatımız, hobiler, içimizdeki yaratıcılık, hayattan aldığımız keyif, çocuk planlarıyla alakalı böyle belirli kararlar, belirli seçimler, tercihler, bitişler, sonlanmalar, nihai netleşmeler de olabilir. Ama uzun zamandır böyle belirli bir yeteneğinizle ilgili aldığınız bir eğitim varsa artık bunu ortaya döküp buradan da bir para kazanma kapılarını kendinize oluşturabilirsiniz. Tabii ki ilişkilerle ilgili süreçte acaba bu bir ciddi beraberlik mi, resmiyete döner mi, dönmez mi, nasıl bir ilişkinin içerisindeyim, ben bu ilişkiden ne istiyorum tarzında bir değerlendirme, bununla ilgili bir karar aşamanız olabilir. Tabii ki eğer böyle sürekli içinizden projeler ürettiğiniz, yaratıcılık yanınızı kullandığınız alanlarınız varsa, olabiliyorsa burası çok aktif. Yani içinizden çok güzel fikirler, çok güzel projeler çıkabilir. Bunları hayata çevirebilirsiniz. Bununla ilgili göz doldurabilirsiniz, şanslı etkiler barındırabilirsiniz ve paraya çevirebilirsiniz. Yurt dışı bağlantılarınız, ihtimalleriniz varsa hayatınızda bunlarla ilgili gündemleriniz olabilir. Büyük kurumsal şirketlerle alakalı bağlantılar sağlamaya çalışıyorsanız bunlarla ilgili gelişmeler olabilir. Çocukları olanlar için çocukların eğitimleri, çocukların yurt dışı planları, çocukların gelecek planlarıyla alakalı bir takım değerlendirmeler, netleşmeler, ne yapmak istediğiniz, nasıl davranmak, nasıl bir yol haritası izlemek istediğinize dair gündemleriniz olabilir. Taşınma konularınız gündeme gelebilir bazı ikizler için. Sosyal medyada dijital platformlarınızı çok daha aktif kullanabilirsiniz. Bunların tanıtımını açabilirsiniz. Buradan faydalar görebilirsiniz. Biraz sağlık anlamında ayaklarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Vücudunuz biraz daha ödem yapabilir. Böyle bir durum var. Kalbi boş olanlar için hayatlarına birilerinin, gelecek vadeden birilerinin gelmesi muhtemel. Çocuk isteyenleriniz varsa çocuk sahibi olmanızla ilgili verimli, sizi destekleyen bir tutulma. Hani kalbi boş olanların da dolacağı ya da hayatımızda yeni çevrelere gireceğimiz, yeni insanlar tanıyabileceğimiz, önemli bir cemiyet, o topluluk içerisine girebileceğimiz bir etkiyi de beraberinde barındırıyor bu tutulmayla beraber. Tabii hani genel anlamda baktığımız zaman bir de Satürn de bu anlamda sizin sorumluluklar almanızı istiyor. Özellikle de mesleki anlamda biraz daha böyle derlenip toparlanmanız gereken, biraz daha mevkinizi yükseltecek sorumluluklar konusunda Satürn sizi sıkıştırmaya devam ediyor ki Plüton da uzun yolculuğunda sizin hayat felsefenizi yapılandırıyor. Kalıplarınızdan daha fazla özgürleşmenizi sağlıyor. O yüzden böyle hani ilerleyen süreçlerle beraber daha fazla bir ruhsal sıçrama, daha fazla bir mental uyanış da sizin için söz konusu olabilir. Böyle de bir durum var. Dediğim gibi Satürn de sizin biraz daha kariyer hattınızla alakalı Biraz sizi bir gerginliğe, zaman zaman sıkışmaya doğru zorluyor. O yüzden bazen yıl boyunca ara ara otorite figürleriyle ilgili aranızda çatışmalar olabilir. Kariyerle ilgili size verilen sözler, vaatler varsa bunlarla ilgili zaman problemleri ya da tam verilen, vaat edilen zamanda yapılamaması, tamamen yerine getirilememesi gibi durumlar olabilir ama böyle sonbahara kadar süren, biraz daha sıkıştıran bir enerji ama sonbahardan sonra biraz daha bu konuda rahatlığı hissedebileceğiniz bir zaman döngüsünün içerisine de gireceksiniz. Tabii hani baktığımız zaman 2024 yılı ile alakalı aslında sorumluluklarınızın çok da yükseldiği bir yıl. Sizin için bu yılı unutulmaz kılacak önemli gelişmeler olduğuna işaret ediyor ve burada da önemli bir hatırlatma var. Diyor ki sağlığını kesinlikle ihmal etmemelisiniz efendim. Evet, benim genel anlamdaki Mart ayı süreci ve tutulmayla ilgili söyleyeceklerim bunlardı. Bizden başlayarak bütüne katkı olmasını temenni ediyoruz. Başka yine katkı dolu bir videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın efendim.